Herkese merhaba, ben Mücahit Engin. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Lower Delicate Arch Viewpoint'e kısa bir göz atacağız. Oradan Delicate Arch'a ulaşmanıza imkan yok. Arada büyük bir uçurum var. Aslında orayı görmenize de gerek yok çünkü uzun bir yürüyüş yolu var. Delicate Arch çok uzakta kalıyor. Fotoğraflarda nokta gibi bir şey çıkıyor. Yani gitmenizi tavsiye etmem. Videodan da görebileceğiniz gibi çok bir anlamı yok ama etrafı görmek açısından vaktiniz varsa uğrayabilirsiniz. İyi seyirler.